Merhaba, bu derste size bu güncellememizi nasıl hayata geçireceğinizi göstereceğim ve template'imizde de bu verileri nasıl kullanacağınızı göstermeye çalışacağım. En azından bazılarını buraya ekliyor olacağız. Hepsini kullanmasak da. View tarafında hiçbir değişiklik olmayacak. Olduğu gibi verilerin hepsini alacağız, okuyacağız ve template'e gönderiyor olacağız. Ancak bir sorunumuz var. Bizim modelimiz genişledi ama veri tabanımız hala genişlemiş verileri içermiyor. Bütün fieldlerimiz default değere sahip olsaydı sorun yoktu. Ama mesela slug gibi default değere, varsayılan değeri olmayan fieldler ekledik. Mesela user gibi varsayılan değeri olmayan fieldler ekledik. Bu nedenle bu modeli mevcut şekliyle genişletmek mümkün değil. Bunu göstereyim size. Geliyorum buraya. Yine Python yazıyorum. Manage.py boşluk make migration. Modellerde her değişiklik yaptığımızda make migrations yazıyor olacağız. Enter'a basıyorum. Diyor ki elle değiştirmeniz gerekiyor. Manuel olarak ekleyebilirsiniz falan filan. Bu çok zor. Doğru verileri eklemek özellikle büyük verilerde çok zor oluyor. Tek bir veri olduğu için bunu yapabiliriz ama yapmayacağım. Bunun yerine tertemiz bir database oluşturacağım. Bunu da nasıl oluşturuyorsunuz onu da göstermeye çalışacağım. Öncelikle veri tabanımızı siliyorum. Safe delete'i kaldıracaksınız. Çünkü gidecek settings.py'den bu dosyayı silecek adını. Sakın yapmayın. Uçurun bunu böyle. Sonra geliyoruz. Migration'ın altında bu dosyayı da siliyoruz. Unutmayın, init'i silmeyeceksiniz. Sadece bunu sileceksiniz. Bunu da sildik ve şimdi tekrar baştan make migration yapalım. Gelelim buraya. Bir önceki komutumu seçtim ve make migration yaptım. Yaptı ve tekrar bu dosyayı oluşturdu. Şimdi ne yapacaktık? Python manage py yazıp migrate yazacaktık. Migrate ve bütün her şeyi tekrar baştan oluştu. Sanki sıfırdan oluşuyormuş gibi. Bunu ne zaman yapabiliriz? Verilerimiz olmadığı zaman tabii ki. Şu anda hiçbir veri olmadığı için oturup teker teker fieldleri doldurmakla uğraşmadım. Direkt veri tabanını sildim. Migration dosyasını sildim ve baştan oluşturmasını sağladım. Biz database'i sildiğimiz için de super user'ımız da gitti. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki Python manage.py create super user. Bunu baştan üreteceğiz. Çünkü database'i sildik. Tekrar diyor ki username'in ne olsun? Username'i yazdım. E-mail adresimi de yazıyorum. gmail.com. Ayrıyetten şifremi yazalım. Şifre yine basit şifre seçiyorum. Uyarı verecek. Yes diyorum uyarısına ve super User'ı oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar admin'e gidelim. Admin py'ye. Buraya geliyorum. Sıralamayı değiştireceğim. Eksi created at diyorum buna. Böylece en son veri başta görünecek. Peki bu eksi ne için var burada? Tersten sıralasın diye anlam taşıyor bu. Yani normal şartlarda ilk oluşturduğu ilk sırada, ikinci ikinci adımda, üçüncü üçüncü adımda ben en son kaydın ilk sırada görünmesini istiyorum. O nedenle tersten sıralıyorum. Peki burada başka neler konulabilir? Artık burada başka şeylerimiz de var. Mesela user'ımız var. User'ı gösterebiliriz. Skorumuz var. Skoru gösterebiliriz. Puanı görünsün. Bir de tarih ne zaman create edilmiş onu gösterebiliriz. Created at. Hatta ne zaman güncellenmiş onu bile gösterebiliriz. Updated at. Böylece admin panelde bir sürü şey görünüyor olacak. Sıralamamız da tarihsel olarak yapılacak. Created at'e göre. Şimdi gelelim sunucumuzu çalıştıralım. Super user'ımız da hazır ve run server çalıştıralım ve gidelim browser'ımıza. Browser'ımızda beni şimdi atacak. Çünkü user'ımız değişmiş oldu aslında ve burada tuttuğu kayıt değişmiş oldu. User'ın ismini yazıyorum. User'ımı yazdım. Şifremi yazayım. Şifremi yazıyorum ve login'e basıyorum. Artık thread'imizin şekline bakın. Add yapıyorum. Bir tane yeni kayıt açalım. Slug'a girmiyoruz. Read only olacak. Bunu değiştiririz. User'ı seçmemiz lazım. Hangi user yapmış? Ferhat kaydı giriyor. Başlık 1 ve bla bla bla. Ancak demin test edemediğimiz şeyi şimdi save etmeyeceğim bu konuyu. Onun yerine geleceğim buraya, refreshleyeceğim. Hiçbir konu bulunmadığını göstermek için bunu yaptım. Çünkü daha hiçbir kayıt açmadım. Şimdi dönüyorum. Kaydımı tamamlayayım. İçerik satır 1. Bu içeriği ekleyelim. Yine 5 satır. 5, 4, 3, 2 ve 1 de başta yazmış. Bunları da değiştirmeyeceğiz. Kullanıldıkça değişecek bunlar. Bookmark'ı kim yapmış onu da zaten uygulamanın içinde set ediyor olacağız. Ve created at bunu da kendisi otomatikman atacak ve save ediyor. Save ettiğimde artık başlık 1, user bu, skoru şu an 0. Ne zaman oluşmuş? En son güncelleme tarihi nedir? Buna göre burada şu anda görüyoruz. Sıralaması ne? Created at. Bunu da burada koyuyla göstermiş gördüğünüz gibi. Ve gayet başarılı bir şekilde bize gösteriyor. Şimdi burayı refreshlersem artık o başlığın burada duruyor. Her şey güzel yolunda görünüyor. Peki bu derste biz ne yaptık? Geldik admin register sınıfında yeni field'leri de ekledik. Sıralamayı tarihe göre yaptık. Peki başka ne yaptık? View'da hiçbir şey yapmadık. Thread'de henüz bir şey yapmadık. Şimdi gelelim template'e. Template'e yeni field'leri ekleyelim. Örneğin başlığa score'u da ekleyelim. Gelin buraya score ya da puan. Score Türkçe'de pek kullanılmaz. Puan, süslü parantez, süslü parantez, thread nokta score. Süslü parantez, süslü parantez, parantezi kapat. Böylece Başlığın yanında puanını da gösterecek. Başka neler koyalım? Bir tane daha P elementi koyayım buraya. Ve diyelim ki süslü parantez, süslü parantez, thread, nokta, user, user name, süslü parantez, süslü parantez. Bunu neden böyle kullandım? Çünkü username'imiz user sınıfında kayıtlı. User nerede? Thread'in içinde. Thread'in içinde user'a erişebiliyoruz. User'ın içinden de o user'ın username'ine erişebiliyoruz. Tarafından oluşturuldu. Save ediyorum ve dönelim browser'ımıza. Browser'ımızda forumun olduğu taba geçtim ve refreshliyorum. Gördüğünüz gibi başlıkta puan eklendi ve Ferhat tarafından da oluşturulmuştur yazdı. Daha sonra Bootstrap ile gayet güzel bir tasarım yapıyor olacağız ve butonları da o zaman eklemeye başlayacağız. Puanı arttırıp azaltacağız. Şu anda butonlar çok kabaca görünecek. Onun için bu derste butonları eklemiyorum. Bu derste neler yaptık? Özetle template'imize yeni alanları ekledik. Yeni alanlardan bir tanesi username'di. Username user sınıfındaydı. Doğal olarak thread'in altında user'a eriştik. User'dan da username'e eriştik. User'da başka neler var? First name, last name, email ve password gibi alanlar da var. Password'ü zaten gösteremeyiz. Onu hashleyip yazıyor oraya. Ama first name, last name ve e-mail'i ekrana yazabiliriz. Ayrıyetten puanı da burada gösterdim. Daha sonra upvote ve downvote butonları ekleyeceğim. O butonlar sayesinde skorun değiştiğini göreceksiniz. Başka neler yaptık bu derste? Bu derste migration dosyalarını ve database dosyasını yok edip baştan nasıl üreteceğimizi gösterdim.